Bill Gates'i düşünelim. Bu adamı ilkokuldaki çocukların kitaplarına bile kahraman olarak soktular. Bugün Elon Musk'ı İmam Hatip'teki kitaplara bile modern çağın kahramanları olarak soktular. Böyle bir dünyada Bill Gates'in kötü olabileceği o çocuğun aklına hiç gelmez. Ve Bill Gates onun için dünyayı güzelleştiren, yazılım yapan teknolojik bir adamdı. Fakat Bill Gates bugün öğreniyoruz ki gazetelerden Türkiye'den yaklaşık 3 milyon metrekarelik yer alıyor.
Evet.
Niye Türkiye'yi seçiyor ya da niye bu bölgeye geliyor dediğimizde ya da niye Efes'i ziyarete gidiyor kaçıncı kez dediğimizde, çünkü Efes aynı zamanda tapınak şövalyelerinin de merkeziydi. Efes onun felsefesinde, onun dünya görüşünde bir yeri var. Oraya gelince tapınak şövalyelerinin hacısı oluyor aslında baktığınız zaman. Ya da şöyle düşünelim, Anadolu'yu, Mezopotamya'yı ve Kafkasya'yı içine alan bu bereketli hilal dediğimiz bu yayda dünyadaki endemik bitkilerin %25'i bu bölgede. Ve bu endemik bitkiler artık Bill Gates şunu biliyor. Yani antibiyotik çağı bitti. Vücut buna bağışıklık kazandı artık. Bundan sonra endemik bitkiler üzerinden yeni bir şifa kaynağı, yeni bir insanın tekrar düzeltecek, tekrar iyileştirecek bir yapının burada olduğunu biliyor. Bildiği için de merceği buraya yöneltiyor aslında. Yani direkt Jeff Bezos burada, Elon Musk geliyor, Bill Gates geliyor. Ne oldu birden Türkiye bunların küreselcilerin merkez üssü olmaya başladı? Çünkü Anadolu tarih boyunca medeniyeti yönlendiren bir yer olmuştur. İşte dijital medeniyete giriş yaparken de buradaki insanı yakalamak, yönlendirmek yine bu topraklardan olacaktır. Ben özellikle bu tehlikeye sürekli vurgu yapıyorum ve üzerinde duruyorum.